Merhabalar. Bugün güllaç yapıyoruz. Ben şu tepside yapacağım. O yüzden ona göre malzemelerini ayarlıyorum. 1,5 litre süt, 2 su bardağı şeker, 1 paket vanilya. Vanilyayı sütü kaynadıktan sonra koyacağız. İlk önce sütümüzü kaynatıyoruz. Ilımaya bırakıyoruz. Sütümüz ılıdı. Şimdi içine bir paket vanilya atıyoruz. Birazcık da gül suyu. Gıdalarda kullanılabilen gül suyu. Şöyle karıştıralım. Ben güllaç yapraklarını böyle kestim. Sütümüz çok sıcak olmasın, ona dikkat edelim. Yoksa çok hamur oluyor yapraklar. Bütün güllaçlarımızı sütle ıslattık. Ben 6 tane güllaç yaprağı kullandım. Pakette de 12 tane vardı. 6 tane yaprağı, 1,5 litre süt. Biraz dinlendireceğiz, soğutacağız. Ondan sonra kesip servis yapacağız. Güllaçımız hazır. Yapan herkese afiyet olsun.